Merhaba arkadaşlar, Sendeyiz Hocam'da temel matematikte nereye geldik? Köklü sayılara kadar geldik. Şimdi köklü sayılar. Önce bir tanımdan bahsedelim, ondan sonra sorularımızı çözelim. Hadi hiç beklemeden geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, köklü sayı. Şimdi kare köklü sayı denildiğinde öncelikle şunu bileceğim. Şurada bir derecem var ve de sayının derecesi var. Arkadaşlar şu sayının derecesi, bu da kökün derecesi. Kök derecesi, şunu unutmayın. Kök derecesi muhakkak 2'den büyük ve tam sayı olmak zorunda, 2 eşit. 2'nin altında olamaz. Yani minimum n kaçtan başlar? 2, 3, 4, 5 şeklinde devam eder. 1 olamaz. Şimdi sayının derecesi ve kökün derecesi. Ve şunu unutmayın arkadaşlar. Biz köklü sayılara niçin köklü sayı diyoruz? Ve konu anlatımlarında hep şundan bahsettik. Üslü sayı, köklü sayı aynı şeydir. Tek farkı şudur. Üslü sayıdaki kuvvet tam sayıdır. Köklüdeki kuvvet ise rasyoneldir. Hocam tamlarda rasyonel ama tam olmayan rasyonellerdir. Şimdi 2 bir rasyonel sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. 2 bölü 1 olarak yazarız ama mesela 1 bölü 2 sadece rasyonel sayıdır. Tam sayıya girmez. O yüzden biz bunu açtığımız zaman arkadaşlar bakın önemli. Sayının derecesi bölü kökün derecesi. İşte size üslü sayıya çevirme diyoruz. Ve şunu da unutmuyoruz. Birinci sorumuz bununla alakalı. Kuvvetimiz çift olursa biz buna karekök diyoruz ve yazılmaz arkadaşlar. Buraya 2 yazılmaz. Mesela karekök x aslında şu şekilde verilir. Karekök x. 3 olduğunda küp kök x deriz. Küp kök. 4 olduğunda artık ismini veririz. 4. 4. dereceden kök. 2'nin özel ismi karedir. 3'ün de özel ismi küptür. Ve şunu unutmuyoruz. Köklü sayılarda derece çift olursa önemli. Buradaki x'imiz bizim kesinlikle sıfırdan büyük bir pozitif, büyük eşit olmak zorunda. Yani içerisi sıfır da olabilir ama pozitif olmak zorunda. Sıfır veya pozitif olmak zorunda. Nelerde? Çift kuvvetlerde. Tek kuvvetlerde hiç sorun değil. O yüzden sevgili arkadaşlar küp kök eksi 8 diye bir sayı duyarsınız ama TYT'de karekök eksi 8 olmaz. Biz buna AYT'de kullanacağımız karmaşık sayılar diyoruz. O yüzden ifadesi gerçek bir sayıysa sadece bilmem gereken şu: çift kuvvetlerin derecesi muhakkak içerisi sıfırdan büyük ve eşit olmalı. O halde nedir? Sorumuza dönecek olursam hemen şurayı bir ayırayım. Diyorum ki kök x eksi 5 artı karekök, karekök 5 eksi x artı 3x. İfadesi bir gerçek sayı ise arkadaşlar şu kökün içerisindeki sayı kesinlikle sıfırdan büyük eşit olacak. Çünkü çift kuvvet, bakın kare verilmiş. Yani verilmemiş, biz bunun kare olduğunu biliyoruz. Yazılmazsa 2. Aynı şekilde bir yandaki 5 eksi x 5 eksi x de sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. O halde arkadaşlar birinciye baktığım zaman x'imiz 5'ten büyük. İkinciye baktığım zaman yeşil olana x'imiz 5'ten küçük ve eşit. Ya 5'ten büyük ve 5'ten küçük eşit olan sayı hangisi? Öyle bir sayı düşünün ki 5'ten küçük olsun ve eşit ama 5'ten büyük ve eşit olsun. Tek bir şansımız var. X'imiz 5 olur arkadaşlar. 5'ten büyük verirsek burayı sağlar ama burayı sağlamaz. 5'ten küçük verirsek burayı sağlamaz, burayı sağlar. O zaman x'imiz 5 ise sayımızı yazalım tekrardan. Karekök 5 eksi 5 artı karekök 5 eksi 5 artı 3 kere 5. Ne oldu burası? Karekök 0, karekök 0 artı 15. Cevabımız da ne olur? Toplamı 15 yapar Denizli seçeneği. Geldik. Aşağıda verilen sayılardan hangisi gerçek sayı belirtmez? Tek bir mantığı var. Yine tekrar bir notunuzu alın arkadaşlar. Derecemiz çift ise x'imiz muhakkak ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük. Ama derecemiz tek ise x'imiz her şey olabilir. Negatif, pozitif fark etmez. O yüzden bakıyorum karekök 5 zaten bir gerçel sayı. Karekök 7 gerçel sayı. Eksi var hocam. Ama derece ne? 5. Tek. O yüzden bu da gerçel sayı. Zaten 6 gerçel sayı. Ama Denizli seçeneğine baktığımız zaman bu bir gerçel sayı değildir arkadaşlar. Bu bir kompleks sayıdır, karmaşık sayıdır. Bunu unutmuyoruz. Geldik 3. soruya. A ve X gerçek sayılarda A eşittir x eksi 7 derece 4. dereceden 7 eksi x ifadesinin gerçek sayı olduğuna göre x değeri kaçtır? Tek bir mantığı var. Derecesi çiftse x eksi 7 sıfırdan büyük ve eşit olmalı. Yani x'imiz 7'den büyük olmalı. Bir yana bakıyorum. Bunun da derecesi çift arkadaşlar. O zaman bu da 7 eksi x de sıfırdan büyük eşit olmalı. X'imiz de 7'den küçük olmalı. Şimdi 7'den büyük ve 7'den küçük tek bir şansınız var. 7'dir arkadaşlar. Başka şansınız yok. Çünkü ben buraya 7 verebilirim. 8, 9, 10. Buraya da 7 ve 7'den küçük. 7, 6, 5, 4. Bakın her ikisini sağlayan 7 vardır. Hocam 7, 6, 5, 4 buraya negatif sayılar gelecek. Gelsin önünde eksi var, artı yapacak. O yüzden çift kuvvetlerde her zaman sıfırdan büyük ve eşit olmak zorundadır diyoruz. Aşağıda verilen kök sayıları üslü sayı şeklinde yazalım. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Bakın önemli. Sayımız 2. Sayının kuvvetini paya yazıyoruz. Dereceyi de payda yazıyoruz. Kökün derecesini. Sayımız 5. Sayının kuvveti pay, kökün derecesi payda. Sayımız 2. Sayının derecesi 7, kökün derecesi 3 paydaya. Sayımız 3 bölü 4. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Zaten köklü sayılarda dışarıya çıkma olayları gelecek karşımıza. Orada da bunu daha iyi anlayacaksınız. Mesela birçok arkadaşımız 16'nın kök 4 karekök 16'nın 4 diye çıktığını bilir. Ama bunun sebebi nedir? Kök 16. 16 nedir? 2'nin 4. kuvvetidir. Burada da görünmeyen ne var? Onu kırmızı yazayım. 2 var. Şimdi çevir bunu üslü sayıya. Sayımız 2. Sayının derecesi 4 bölü kökün derecesi 2.
2, 4 bölü 2 ne yapar? 2 yapar. Bakın artık kök kalmadı. Nereden anladım kök kalmadığını? Kuvvet rasyonel değilse kök değildir. Hocam ben bunu köklüye çevirebilir miyim? Tabii ki de çevirebilirsin. Nasıl çevirirsin? 2. Bunu 2 bölü 1. 1 olmaması kökün derecesi minimum 2 olacak. O zaman bunu genişlet bakalım. Mesela 2 ile genişlet. 4 bölü 2. Alın size köklü sayıya çevirdim. Nedir? Sayının derecesi 4. 2 üzeri 4. Kökün derecesi 2. Karekök 2. Mantık bu arkadaşlar. Hemen geldim diğer bir soruya. Aşağıda verilen üslü sayıları bu sefer köklüye çevirelim. Sayımız 3. Pay kısmı sayının derecesi, payda kısmı kökün derecesi. 5. dereceden 3'ün karesi. 5. dereceden 9. Sayımız 2. Pay sayının derecesi, payda kökün derecesi 2. Yazılmaz. Sayımız 5. Pay 3, payda 4. Sayımız 7, payımız 3, payda kökün derecesi 5. Köklü sayıyı da çevirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.